yirmi iki Kasım Çarşamba gününden herkese günaydın. Haftanın ortasına geldik ve dün özellikle haftanın ilk yoğun gününü geride bıraktık. Çünkü dün akşam yirmi ikide F O M C toplantı tutanakları yayınlandı. Ve bugün itibariyle de takvim tarafında yoğun bir veri gündemimiz olmaya devam edecek. Bugünün takvimine bakacak olursak saat on altı otuza kadar sadece sterlin tarafında bir sonbahar beklenti duyurusu mevcut. Onun haricinde bir veri takibimiz olmayacak. on altı otuz A B D açılışına kadar açılışla birlikte A B D verilerini takip ediyor olacağız ve bugünü tamamen A B D'ye ayırdık diyebiliriz takvim tarafında. Ve burada benim genel olarak dikkat ettiğim bir veri açıklaması var ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruları yüzde seksen, yüzde doksan beklenti hep negatif gerçekleşiyor. Ve bugün açıklanması beklenen veride ise önceki açıklamanın altında, yani pozitif bir beklenti içinde olduğunu görebiliyoruz. Ve tabii ki bu şekilde gelmesi durumunda dolar için pozitif bir etki yaratacağını söyleyebiliriz kısa vadede olsa. on sekiz otuz itibariyle ham petrol stoklarını takip ediyor olacağız. Stoklarda bir düşüş yönlü beklenti olduğunu görebiliyoruz ve OPEC tarafındaki beklenti zaten arz kısıtlamalarının olması yönünde olduğundan dolayı petrol bir süre yükselişine devam etmişti. Bakalım toplantı sonucunda OPEC tarafında nasıl bir sonuç çıkacak? Haber başlıklarımıza geçiş yapalım. Küresel piyasalarda düşük hacim. F E D tutanaklarında üyelerin dikkatli ilerleme stratejisinde görüş birliği olduğu, içinde olduğu görüldü ve A B D ve Japonya'da perşembe günkü resmi tatil öncesi küresel piyasalarda düşük hacimler izleniyor. Detaylarına gelecek olursak A B D ve Japonya'daki yarın, yani perşembe günü resmi tatiller öncesi işlem hacimleri düşerken Asya hisse senedi piyasaları karışık seyretti. Özellikle yapay zeka sektörünün en önemli donanım tedarikçisi Nvidia, yatırımcılarının yüksek beklentilerini karşılamayan satış tahmini sonrası vadeli piyasada bir ara yüzde altı nokta üç gerilese de yüzde bir düşüşle işlem görmüş oldu, tekrar toparladı.
Ve İsrail Gazze'de geçici ateşkesi kabul etti. İsrail hükümeti Gazze'deki Hamas hareketiyle esir takası anlaşmasını ve dört günlük geçici ateşkesi kabul ettiğini açıkladı. İsrail Başbakanlık Basın Ofisi'nden yapılan yazılı açıklamada esir takası anlaşmasını ele almak üzere Başbakan Netanyahu öncülüğünde toplanan hükümet kabinesinin onayladığı kararı duyuruldu. Ve bir önceki haberimize benzer A B D'li çip üreticisi Nvidia'nın geliri beklentileri aştı. Kaliforniya merkezli çip üreticisi Nvidia yirmi dokuz Ekim'de sona eren üç aylık dönemde elde ettiği on sekiz nokta on iki milyar dolar gelirle piyasa beklentilerini geride bıraktı. Buna göre şirketin bu dönemde elde ettiği gelir geçen yılın aynı dönemine kıyasla yüzde iki yüz altı artışla on sekiz nokta on iki milyar dolara çıkarak rekor tazelemiş oldu. Ve tabii ki endeks tarafında önemli bir etken oluşturabilecek bir durum diyebiliriz. Ve petrole gelelim. Petrolde OPEC öncesi yatay seyir. Petrol, A B D stoklarının OPEC toplantısı öncesi ön plana çıkmasıyla sakinleşiyor. Küresel gösterge Brent salı günü ılımlı bir yükselişle kapattıktan sonra varil başına seksen iki doların üzerinde tutunurken A B D ham petrolü yetmiş sekiz dolar civarındaydı. Ve ülke çapındaki stokların aslında geçen hafta dokuz nokta sıfır beş milyon varil arttığını ve diğer seviyelerle kıyaslanacak olursa aslında yükseldiği belirtiliyor ve bu da tabii ki fiyatlarda bir durgunluğa sebep olacak bir durum. Arz düşükse, özellikle daha doğrusu talep doğrultusunda arzdaki kısıtlanmalar fiyatları yukarı doğru çekmesini bekleriz. Ancak şu an İsrail'deki Gazze ile alakalı kısa süreli ateşkes de bu tarafa yine fiyatlarda bir bekleyiş olarak yansımaya devam ediyor. Ve Fed üyeleri faiz artışında dikkatli yaklaşımda hemfikir. A B D Merkez Bankası'nın son toplantısına ait tutanaklar banka yetkililerinin para politikalarının seyrinde, para, para politikasının seyrinde ihtiyatlı bir yaklaşım benimsemesi konusunda hemfikir olduğunu, gelen verilerin enflasyonun düşürülmesindeki ilerlemenin yetersiz olduğunu göstermesi durumunda ise para politikasının daha da sıkılaştırılabileceğini ortaya koydu. Yani Türkçe karşılığı aslında Fed tarafında faiz artışlarının bitmesi bir kenara faiz indirimi durumu söz konusu olmadığı aslında buradan anlaşılıyor ve gerekecek olursa yine bir faiz artırımı yapabilecekleri konusunda da kapıyı aralık bırakmışlar.
Ve teknik grafiklerimize dönecek olursak Euro dolar günlük önemli bir bölgenin üzerinde dört saatlik grafikte kaldıktan sonra hacimsiz de olsa altındaki son destek direnç dönüşüm bölgesinin içerisinde hala pozitif bir görüntü sergilemeye devam ediyor. Ne zaman bu bozulacaktır? Yatay destek ihlal edilecek olursa orta vade sıfır sekiz yirmi dörtün altında kapanış olması halinde bu görüntünün değişebileceğini söyleyebiliriz. Ama şu anki görüntü gayet net bir pozitifliğin olduğunu gösteriyor. Sterlin dolara bakacak olursak sterlin dolar euro dolara kıyasla biraz daha negatif durumda. Çünkü bölgenin üzerinde olmayı bir kenara bırakalım, içerisine daha giriş yapamamış durumda ve aslında yeni bir trend devam onayı verildikten sonra hacminin iyice düştüğünü görebiliyoruz. Bu bir bekleyiş durumu aslında, çünkü hemen altında da bakılacak olursa burada güçlü bir bölgenin bırakıldığını da unutmamak lazım. Bölgenin altından iniş gerçekleşmesi halinde bir nokta yirmi dört yirmi birlere doğru bir geri çekilme yaşanabilir, ancak beklenti yapının teknik hedefinin henüz tamamlanmadığını göstermekle birlikte bir çift dip durumu alt zaman diliminde önemli destek bölgesinde gerçekleşmiş ve yapının teknik hedefi bir nokta yirmi altı otuz yedi, yani günlük direnç bölgesinin üst sınırına denk geliyor. Tabii ki teknik hedef burası olduğu için illaki fiyat buraya gelecek diye bir kaide yok. Ancak temel teknik bir arada düşünecek olursak aslında bu bölgenin üzerinde kaldığımız sürece bu beklentiye ait öngörümüz sıcak kalmaya devam edecek. Ve U S D Japon yeni tarafına bakacak olursak beklediğimiz hamle gerçekleşti. Seviye altı kapanış sonrası çok önemli bir retest ve hiçbir taşma olmadan tekrar beklediğimiz yüz kırk yedi iki yüz yetmiş üçü bize teslim etmiş durumda. Tabii ki bölge altı kapanış olursa baskının günlük yüz kırk beş nokta yüz dört destek bölgesine doğru devam edebileceğini öngörmeye devam ediyoruz. Ama şu anki görüntü bir toparlanma çabası içinde olduğunu gösteriyor. yüz kırk dokuz sekiz yüz ellilere kadar olası yükseliş devam edecek olursa bu bölgeyi takip etmemiz gerekecek. Çünkü burası önemli bir yol ayrımı konumunda. Bu bölgenin üzerinde fiyatlama olursa yeni zirveler gerçekleşebilir. Aksi takdirde bu bölgeden geri dönüş olma ihtimali de mevcut. Ve DAX grafiğimize gelecek olursak beklentimiz endeks tarafında pozitif kalmaya devam ediyor. Zaten bunu her yayında dile getiriyorum. Çünkü belirlediğimiz küçük bölgeler fiyatı yukarıda tutmayı başardı. İki gün boyunca bu bölgenin üzerinde ve beklediğimiz testi gerçekleştirerek yükseliş gerçekleşmiş olmasından dolayı on beş dokuz yüz elli üç aşımı ile birlikte on altı yüz ellilere kadar bu hareketin devam etme potansiyeli olacak. Ne zamana kadar? Sarı bölgenin en azından altında dört saatlik bir breakout mumu kapanışı görene dek pozitif kalmayı sürdürecek.
Ons tarafına gelecek olursak, onstaki beklentimiz zaten yükselişin devam edebileceği yönündeydi ve bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz altmış yedi bölgesi ihlal edilmediği sürece beklentimiz ilk olarak iki bin dolarlı seviyeler ve iki bin dokuzun üzerindeki fiyatlama kapanış olmak şartıyla değil, iki bin dokuzun aşılmasıyla birlikte beklenti bir yirmi dolarlık aşağı yukarı bir çıkış daha olmasını bekliyorduk. Ve daha önceki grafiğimizde beklediğimiz hareketi seviyeyi tamamlamadan önce gerçekleştirdiği için artık bölge üstü dört saatlik kapanış olması durumunda yeni bir trend devam onayı gelecek ve aslında yapının teknik hedefi de iki bin seksen yedi dolara doğru yükselişin devam edebileceği şeklinde. Tabii ki bu yükseliş kapanış sonrası böyle dimdik olmak zorunda değil. Elbette hareketlilikler yaşanarak gerçekleşecektir. Bölge üstü kapanış olması halinde günlük kapanışla bile desteklenecek olursa takip etmeye değer bir durum doğuracak diyebiliriz ons için. Ve Brent petrol. Brent petrole gelelim. Brent petroldeki bekleyiş devam ediyor. Aslında direnç bölgesinin altındaki bekleyiş negatif bölgede devam ediyor olsa da bu denli düşüş hareketine karşılık tekrar alım yönlü toparlanmanın gelmiş olması Brent petrolde yukarı seviyelerin sanki biraz daha kolay görülebileceği, biraz daha yükselişe istekli olduğunu söyleyebiliriz. Ancak hala teknik olarak beklentimiz bölge üstü kapanışla birlikte daha önce dile getirdiğimiz V formasyonuna ait bir yapı gerçekleşebilir. Eğer minimum bir düzeltme hareketi gerçekleştirmeden bu hareketi bölge üstüne taşıyacak ve kapatacak olursa Brent petrolde V formasyonu gereği hedef doksan bir nokta otuz bir olduğunu gösteriyor ve bunun olabilmesi çok güçlü bir yükselişi de beraberinde getireceği anlamını taşıyor. Çünkü iki tane direnç bölgesi aşılmış olacak hedefe ulaşması için. Ve takip etmeye devam edeceğiz. Brent petrolde önemli bir hareketlilik yaşanma ihtimaline karşı. Ve Nasdaq. Endeks kanalındaki beklentim zaten daha önce söylediğim gibi pozitif kalmaya devam edecek. Çünkü burada da günlük grafikte V formasyonu aktif ve henüz minimum otuz sekiz ikilik düzeltmesini yapmış durumda değil. Ve bunu yapmaması da pozitif kalmaya çalıştığının göstergesi. iki yüz otuz altı seviyesi yani on beş bin beş yüz doksan seviyelerine doğru geri çekilme gerçekleşse bile on beş iki yüz doksan altıyı görmediği sürece V formasyonu bozulmayacaktır ve yükseliş yönlü hedefini almaya niyetli kalacaktır. on altı bin dört yüz otuz altı minimum görmesi gereken seviye olacak böyle bir durumda.
Ve B T C tarafına da bakalım. Haftalık ve günlük takibimiz burada da devam ediyor. Haftalıktaki zaten hedefimizi, ilk hedefimizi almıştık ve altında güçlü ve büyük bir bölge bıraktığını da söylemiştik. Ancak haftalık grafik olduğundan dolayı burayı daha alt zaman dilimlerinde takip etmek daha sağlıklı olacaktır. Ve dört saatlik grafikte özellikle beklediğimiz bir hamle vardı. Eğer olası bir şekilde bu bölgeden kar satışı gelir ve bu alandan yeni bir tepki oluşması muhtemel demiştik. Beklentimiz karşılanmış ve yukarı yönlü tepki almaya da devam ettiğini görebiliyoruz. Elbette bu tepkinin daha yukarı haftalıktaki ikinci hedefe kadar gidebilmesi için geniş bir konsolidasyon bölgesi bıraktı burada orta vade ve seviye üzerinde dört saatlik kapanışla birlikte bu hareketin daha güçlü bir şekilde yukarı yönlü devam edebileceğini söyleyebiliriz. Ama şu anki görüntü konsolide bir bölgenin içinde karar durumunda olduğunu gösteriyor. Evet, haftanın ortasındayız ve bugün komple A B D verilerini takip ediyor olacağız. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları pozitif beklenti içerisinde, önceki açıklamanın bir hayli altında bekleniyor. O veri sonucu dolar tarafında hareketliliğe sebep olabilir. O yüzden bugün özellikle o veriyi yakından takip ediyor olacağız. Umarım güzel bir gün olur hepimiz için. Herkese bol kazançlar diliyorum şimdiden. Kendinize iyi bakın. Tekrar yarın görüşmek üzere.